Şehir efsaneleri dilden dile dolaşırlar. Bazen bir kamp ateşinin başında, bazen de yatıya kalınan gecelerde ortamı germek için anlatılır. Yani bunlar korkutucu olsa da gerçek olaylara dayanmıyorlar. O yüzden gerilmemize gerek yok, değil mi? Peki ya size bazı şehir efsanelerinin gerçek olaylara dayandığını söylesem? The Maine Hermit. Bazen kamp ateşi etrafında anlatılan minik bir hikaye aslında bir şehir efsanesinden fazlası olabilir. bin dokuz yüz doksanlarda Maine'deki bir ormanlık alan kampçıların uğrak mekanlarından biriydi. Hani o filmlerde gördüğümüz yerler gibiydi. Güzel bir gölet, kamp yapabileceğiniz harika yerler vardı. Ve o yıllarda kamp ateşinde anlatılan yegane hikaye ise bir yaratık ile ilgiliydi. İnsanlara özellikle zarar vermezdi. Sadece yiyeceklerini çalardı. Ancak yiyeceklerini çalarken karşılaşırsanız canavarın gazabına uğrayabilirdiniz. Bu hikaye yirmi yıl boyunca o kamp alanına gelen on binlerce kişi arasında döndü ve en sonunda bu hikayenin aslında bir şehir efsanesi olmadığı ortaya çıktı. Maine eyalet avcısı Çavuş Terry tuzak olarak kurduğu sessiz bir alarm onu gece yarısı evinde uyandırdı. Uyanmasına sebep olan alarma yakalanan canlı ise bir hayvan değildi. Kanlı canlı bir adamdı. Üstü başı kir içinde ve yüzyıllardır tıraş olmamış gibi gözüken bu adam çok tuhaf duruyordu. Bir gariplik vardı. Sanki uzun zamandır insan içine karışmamış gibiydi. Ardından anlaşıldı ki yirmi yedi yıldır kayıp olan Thomas Knight bu adamdı. Thomas yirmi yaşındaydı ve hayattan gerçekten çok sıkılmıştı. Hayatını idame ettirmek için ev ve araç alarm sistemleriyle ilgili bir firmada çalışıyordu. Aniden patronuna bile haber vermeden işini bıraktı. Ardından da şehirden ayrıldı. Hiç arkadaşı yoktu. Eğer ortalıktan kaybolsa kimse onu umursamazdı. Onun da arkasında bıraksa üzüleceği kimse yoktu. Günlerce Amerika'nın bir yanından diğerine gitti. Ucuz motellerde kaldı ve fast foodlar yiyerek karnını doyurdu. Sonra kafasına bir şey dank etti. E ben tek başıma yetiyorum. Hayatım boyunca yalnız kalmaktan rahatsız olmamıştım. Başkalarıyla etkileşim kurmak çoğu zaman sinirimi bozuyor. Başka biriyle her karşılaşma bana bir zorunluluk gibi geliyor. Bu düşüncelerin ardından kararını verdi. Kuzeye, büyüdüğü eyalete, Maine'e doğru yola çıktı. Ailesinin evinin hemen yanından geçen yolu seçti. Sanırım etrafa son bir kez bakmak ve veda etmek içindi. Ailesinin evini son kez arabasının ön camından gördü. Minik bir gülümsemenin ardından yoluna devam etti. Çok geçmeden Maine'in en büyük gölü olan Moosehead Gölü'nün kıyısına ve eyaletin gerçekten uzak olmaya başladığı noktaya ulaştı. Arabasını bıraktı. Bir çadırı ve sırt çantası vardı. Ama ne pusulası ne de haritası vardı. Nereye gittiğini bilmeden, aklında belirli bir yer olmadan ağaçların arasına adımını attı ve derinlere girdi. Her şey beklediğinden daha iyi gidiyordu. Hayatta kalmak, özellikle yalnız başına hayatta kalmak onun için mükemmeldi. Kimseyle uğraşmıyor, vahşi bir hayvan gibi doğada tek başına yaşıyordu. Ancak bir sorunu vardı. Yemek. O ormanda yiyecek meyve bulamıyordu.
Anca ağaçlar senenin sadece bir haftasında yemek veriyordu. Balık tutmada ve avlanmada iyiydi ama yanında hiçbir alet getirmemişti. Günlerce aç kaldı. Sonunda dayanamadı ve yeminini bozdu. Ki on gün boyunca aç kalmak etik yargılarını bozmak için Thomas'a göre sınırdı. Çadırının yakınlarında yerleşmiş kampçıları gözüne kestirdi. Onlar dışarıdayken hızlıca kulübelerine girip birkaç yemek çaldı. Bu bir başlangıç olsa da son değildi. Günler ayları, aylar da yılları kovaladı. Thomas ormanın içinde yaşıyor. Yiyecek ihtiyacını ise kampçıların erzaklarını çalarak karşılıyordu. Her zaman yeteri kadarını alıp aşırı bir şüphe olmadan paçayı kurtarıyordu. O kadar profesyonelleşmişti ki kendi kamp alanından diğer kulübelere kaç adımda, kaç saniyede girip ne kadar sürede erzak çalabildiğini hesaplayabiliyordu. yirmi yedi yıllık tam bir izolasyondan sonra göl kenarındaki bir yaz kampında yiyecek çalarken tutuklandı. Hırsızlık ve soygunla suçlandı ve yerel hapishaneye götürüldü. Tutuklanması büyük bir kargaşaya neden oldu. Hapishaneye mektuplar ve ziyaretçiler geldi. Yaklaşık beş yüz gazeteci röportaj talebinde bulundu. Bir belgesel film ekibi geldi. Hatta bir kadın evlenme teklifi dahi etti. Ve işte Maine'in keşişi, namı diğer erzak çalan bir canavar olarak şehir efsanesi olmuş Christopher Thomas Knight'ın hikayesi de böyleydi. Yüzü olmayan adam. Gecenin bir köründe tek başına yürüyorsunuz ve size doğru yaklaşan adım sesleri duyuyorsunuz. Arkanıza döndüğünüzde şekilsiz suratı olan bir adam beliriyor. Dehşet içinde kaçıyorsunuz. Ardından da geceleri gezen, yüzü olmayan öcü adamın hikayesini tüm Pensilvanya'ya yayıyorsunuz. Bu da bir şehir efsanesi olarak Pensilvanya'da yayılıyor. Aslında bu şehir efsanesinin yayılması ve asıl hikayesi gerçek ama biraz üzücü. Yüzü olmayan adam aslında Ray Robinson adında bir adamdı ve kimsenin hayal ürünü değildi. bin dokuz yüz on yılında doğan Robinson sekiz yaşındayken geçirdiği bir elektrik kazası sonucu sakat kalmıştı. Robinson insanların bakışlarından rahatsız oluyordu ve utanıyordu. Bu yüzden de hava karardıktan sonra gezintiye çıkmaya başladı. Sık sık Pennsylvania, Beaver County'deki bir patikada yürüyordu. Niyeti sadece insanların tuhaf bakışları olmadan rahatça yürümek olsa da gecenin köründe Robinson'la karşılaşmak kaçınılmaz olarak kasabaya musallat olan bir öcüyle ilgili hikayelerin yayılmasına yol açtı. Yani bazı şehir efsaneleri kötü bir adamdan ortaya çıkmak yerine bu tarz zararsız birinden de ortaya çıkabiliyor. Asıl hikayeyi yayan kişinin gece Robinson'la karşılaşıp yüzünü gördükten sonra sanki öcü görmüş gibi bağırıp kaçması gerçekten de Robinson'un perspektifinden bakınca çok üzücü. Yatağın altındaki beden. Birçoğumuz çocukluğumuzda bu korkuya kapılmışızdır. Çıkan fırtına ile gelen korkutucu gök gürüldemeleri eşliğinde uyuyamadığımız o uzun geceler. O gecelerde bizi daha da uyutamayacak, aklımıza gelen yegane şey ise yatağımızın altındaki canavarlardır. Bazılarımız bakmaktan bile korkarken bazılarımız cesaretini toplayıp bakar ve orada hiçbir şey olmadığını görüp içine su serpilir. O yatağın altında bir şey olmasa bile en çok anlatılan ve yüzlerce filme konu olan şehir efsanesi de budur. Yani yatağın altında bir canavar olması, bazı yerlerde ise yatağın altında bir adam olması veya bir beden olması hikayeleri de anlatılır. Bu vakada ise bir nevi şehir efsanesinin gerçekleştiğini görüyoruz.
Eşiniz ile bir yabancı ülkeye çıktınız ve gün içinde güzelce gezdikten sonra yorgunluk üzerinize çöktü. Ardından bir motel bulup orada konaklamaya karar verdiniz. Uzun ve yorucu bir günün ardından yatağınıza serildiniz. Ama o da ne öyle? Garip bir koku var. Ağır, iğrenç ve dayanılmaz. Çok yorgun olduğunuz için umursamayıp bir gece orada uyuyorsunuz. Sabah ise resepsiyona gidiyorsunuz ve kokuyu bildiriyorsunuz. Odayı temizlemeye gelen çalışan ise asıl şoku yaşayan kişi oluyor. Yatağın altına baktığında bir adamın cansız bedenini buluyor. Bu hikayedeki kişiler Alman bir çift ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Amerika'ya gidiyorlar. Burgundy Motor Inn adlı motelde konaklıyorlar ve aslında kaldıkları odada gece boyunca yatağının altında hayatını kaybetmiş bir adam varken uyumuşlar. Vay be. Cropsy bin dokuz yüz yetmişlerde dilden dile dolaşan, genellikle çocukların birbirini korkutmak için söylediği bir şehir efsanesiydi. Bazen de ebeveynler bu hikayeleri anlatarak çocukların başlarını belaya sokmalarını etkili bir şekilde engelliyor. Onları evden çok uzaklaşmadan ya da çok geç saatlere kadar dışarıda kalmaktan alıkoymak için korkutuyorlardı. Bu efsane Staten Island'da başlamıştı. Cropsy adlı bir adamın bir kamp gezisinde çocuğunu kaybetmesi sonucu delirmesi ve ormanda yaşamaya başlamasını konu alıyordu. Deliren Cropsy çocukları kaçırıp ormanın derinliklerine götürüyormuş. Yani böyle bir hikaye aşırı klasik. Kötü adam geliyor ve çocukları kaçırıyor. Keşke sadece uydurulmuş bir hikaye olsaydı. Rand, bu varlık hikayemizin ana kötüsü. Biraz yaptıklarından bahsedeyim. beş Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda Rand, arabasını aldığı ve boş bir araziye götürdüğü dokuz yaşındaki bir kızı kaçırmak ve T etmeye teşebbüs etmekten Güney Bronx'ta tutuklandı. Rand kendi kıyafetlerini ve kızın kıyafetlerini çıkardı. Ancak yoldan geçen bir polis arabası suçu engelledi. on altı ay hapis yattıktan sonra şartlı tahliye edildi. yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş ikide beş yaşındaki Alice Pereira apartmanlarının civarında kayboldu. O zamandan beri ne görüldü ne de kendisinden haber alındı. Saat on sekiz on beşte Pereira'nın annesi kayıp ihbarında bulundu. O sırada yakındaki bir binayı boyamakta görevli olan Rand asıl şüpheli olmuştu. Yine de kanıt olmadığı için hiçbir şey yapılamadı. Rand bin dokuz yüz yetmiş dokuzda genç bir kadına ve on beş yaşındaki bir kıza T etmekle suçlandı. Ancak ikisi de suçlamada bulunmadı. Kadınları tehdit mi etti yoksa farklı bir şey mi oldu bilemiyoruz. bin dokuz yüz seksen üç yılında tuhaf bir şekilde bu sabıkaya sahip birisi okulda hademelik yapmaya kabul edilmişti. Hem de ilkokulda. Tabii ki sonucu da kötü oldu. Okul içinde neler olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ancak çocukları rahatsız ettiği, onlara kankalarıymış gibi yaklaşıp iletişim kurmaya çalışıp evine davet ettiği söyleniyor. Yine de kayıtlara geçen asıl suçu ise bir okul otobüsüyle on bir kişilik bir çocuk grubunu almış ve ailelerinin rızası olmadan onlara yemek yedirmiş ve kaçırmaya çalışmıştı. Havaalanına giderken bir çevirmede yakalandı. Çocukların hiçbirine bir şey olmasa da yine de ürkütücü. Bu olay sonucunda sadece on ay hapis yattı. Burada sayamadığım sekiz dokuz adet daha kaçırılmış kurban vakası var ve bunların hepsinin ortak noktası Rand. Hiçbir şekilde kanıt bulunamıyor. Fakat bir şekilde olayların içinde yer alıyordu. Hepsi Rand'in çevresinde gerçekleşiyordu.
En sonunda ise bin dokuz yüz seksen yedide Down sendromlu on iki yaşındaki Jennifer Schweiger'ın kayboluşuyla Rand yakalandı. Bu kızın cansız bedeni Staten Island'daki bir ormanlığa gömülmüştü ve o arazinin yakınında Rand'in çadır kalıntıları bulundu. Bunun sonucunda ise hapse atıldı. Bağlantılı olduğu on ikiden fazla kaçırılma vakası var ve cansız bir şekilde bulunabilenlerin hepsi Staten Island'daki ormanlık alanda bulunuyor. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde anlatılan bir şehir efsanesi aslında şehir efsanesi değilmiş ve on ikiden fazla kişinin kaybolmasıyla bağlantılı olan bir seri katili olayına dayanıyormuş. Korku evindeki beden. Mesela bir film izliyorsunuz ve orada bir cansız beden görüyorsunuz. Onun aslında makyajlanmış bir insan olduğunu bilirsiniz. Bazı şehir efsanelerine göre, bazı filmlerde ve gösterilerde bunların gerçeği kullanılıyormuş. Düşüncesi bile korkunç. Tamam, orada en azından aranızda bir televizyon var ve dijital görüntüsünü görüyorsunuz.
Peki ya gerçekte buna rastlasaydınız?
bin dokuz yüz yetmişlerde korku filmi çekmek isteyen bir ekip sahnelerinden birinde Peterson Karnavalı'ndaki korku evini kullanıyor. Öyle bir yer ki şu küçük arabalardan birine oturuyorsunuz. Sizi gezdiriyor. Balmumu mankenler, iskeletler ve iblisler var. Ve biz etrafta dolaşırken küçük bir tren tak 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 diye gidiyor. Kameraman gibi düşünelim. Ana karakteri. Bu saçma yolculukta çekmeye hazırlanıyorsunuz. Ve bu yolculuğun sonuna doğru ilerlerken yukarı bakıyorsunuz ve son bir atraksiyon var. Bir ipe asılı balmumu manken. Bu turuncu. Mumsu yüz size bakıyor. Daha iyi bir çekim olması için onu oradan kaldırmanız gerekiyor. Yan tarafa doğru itmek için kolunu tutuyorsunuz ve fazla güç kullandığınız için kolu koparıyorsunuz ve elinizde kalıyor. Bu senaryoda ne beklersiniz? Tabii ki takma aksanları olan plastik bir parça. Ancak farklı bir şey oluyor. Bu plastik kaplı bir şey değil. Gerçek kıyafetlerin içinde damarlar ve kemiğin olduğu bir kol. Adli tıp gelip incelediği zaman olayın aslı anlaşılıyor. Aslında o manken Elmer McCurdy'ymiş. Çok arkadaşı olmayan alkolik bir adammış. Bir gün bir polis ile atışmış ve birbirlerine ateş etmişler. Bunun sonucunda Elmer hayatını kaybetmiş. Ne yazık ki kimse cesedini almaya gelmemiş. Ne bir arkadaşı ne de bir akrabası. Kimse sahiplenmediği için cesedi mumyalamışlar. Ayların ardından sonunda iki adam büroyu aradı.
Merhaba, biz Elmer'ın uzun süredir kayıp olan kardeşleriyiz.
Dediler ve bu şekilde bedeni alabildiler. Bu kişiler ise Peterson Karnavalı'nın sahipleriydiler. Sonrasında da Elmer'ı sanki yapay bir manken gibi korku evinde kullanmışlar. Ayrıca kullandıkları yirmi yıl boyunca ara ara düşük bütçeli korku filmlerinde dekor olarak kullanılmış. Artık korku evlerine giderken iki kez düşüneceğim. Klozetteki hayvanlar. Gecenin köründe uykulu bir şekilde uyandınız. Sizi uyandıran şey ise mesaneniz. Yani teknik olarak gidip uyandırmadı tabii ama işte tuvalet ihtiyacınız geldi. Neyse, sıcak yatağınızdan kalktınız ve yavaş yavaş biraz da sendeleyerek lavaboya girdiniz. Tam işinizi yapmak için klozet kapağını kaldırdınız ve oturdunuz. Bir anda inanılmaz bir acıyla sıçradınız. En kaba tabiriyle bir yılan tarafından kalçanızdan ısırılmışsınız. Bir daha asla eski halinize dönemezsiniz. Hem fiziken hem de mental olarak. Herkesin hayatında bir kere bile olsa düşündüğü, düşünmesi bile korkutucu olan şey, ya klozetten bir hayvan gelirse?
Bu da bir şehir efsanesi. Özellikle de yavru timsahların tuvaletlerden aşağı atılması, daha sonra da atık kanallarında yetişkin boyutlarına ulaşması ile ilgili olanı korkutucu hikayelerin temelini oluşturmuştur. Ancak tuvaletinizde vücudunuzun çok hassas bölgelerinden birkaç santim uzakta bir kemirgen bulmak aslında o kadar da şehir efsanesi olmayabilir. Tuvaletlerin kanalizasyon tesisatı tipik olarak yedi ila sekiz santim veya daha fazla çaptadır. Bu da bir farenin tırmanması için bolca alan demektir. Hayvanlar dışkıdaki sindirilmemiş gıdalar nedeniyle kanalizasyon hatlarına çekilir ve bir açıklıktan girip borulardan geçebilir. En sonunda da sizin banyo giderinizin oradan çıkabilir. Ve evet, sıçanlar yolculuklarını tamamladıklarında biraz hırçın olabilirler. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Petersburg, Virginia'da bir sıçan kadın bir kurbağanın tuvalet giderinden çıkmış ve tam kalçasını ısırmıştır. Ve buna benzer bir ton olay var. Yurt dışında bu şekilde olsa da ülkemizde buna rastlamanız aşırı nadir. Yani çok korkmanıza gerek yok. Evet millet, hikayeler buraya kadardı. Bu şehir efsaneleri serisinin devamı gelebilir çünkü bayağı bir hikaye var bunlarla ilgili. Yani eğer e, ilginizi çektiyse yorumlarda belirtip, belirtip videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca dört bin beğeni yapalım. dört bin beğenide yeni bölüm gelecek bu şehir efsaneleri ile ilgili. Neyse, buna benzer bir serim daha var. Lanetli resimleri açıklıyorum. Hani ona da bakabilirsiniz. Ayrıca size özel bir videoda da var burada. Ona da bakabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. O zaman millet, diğer videoya kadar hoşça kalın.